Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yine kutu biriktirdik. Kardeşimin hesabında kutu açılımı yapacağız bugün. Bayağı 2 saat falan uğraştık. Bu arada bugün video gelmedi. Minecraft videosu gelecekti. Sıkıldım, atmadım yani. Canım sıkıldı. Bu kardeşimin hesabı, bayağı emek verdik bu arada. Kutu açacağız 30 tane. Bu sefer ben açacağım. Bir önceki videoda otelde açmıştık falan. Şimdi burada açacağız kutuları. 30 tane kutumuz var gördüğünüz gibi. Bunları teker teker, bir saniye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Önceki videoda biliyorsunuz kardeşim açmıştı falan işte. Bu arada 200 saattir uğraşıyoruz harbi harbi. 50 elmasımız var. Bu 86 elmas. Bakalım video sonunda kaç elmas olacak. Kardeşime istek atmak istiyorsanız bu arada. ID şurada var. ID mi? ID değil de. Şimdi başlayalım hemen. İlk savaş kutularından başlayalım. Evet, bir şey çıkmadı. Devam edelim. Yavaş yavaş gidelim. Savaş kutusu. Bu arada kanala abone olmayı, videolara like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bir şey çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine baskın yedik. Oo, El Primo güzel. Güzel. Şu an bu arada arkadaşlar kameranın arkasında Eren var ama konuşmayacak. Konuşmuyorum. Yani konuşmayacak zaten. Hala bir şey çıkmıyor. Biraz yavaş açalım. Devam edelim. Bunlar savaş kutusu zaten. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Bence bir şeyler verir yani oyun. Bir tane El Primo yani. Hesap bu arada yeni. Uğraştık bayağı dediğim gibi. Şimdi baştan şöyle bir kutuları açalım. Evet. Bir. Başladık. Ben de şöyle yandan bakıyorum. İkinci. Çok hızlı açıyorum sanki. Biraz taktik yapalım. Çok hızlı açtık. 1 2 3 kere zıplayınca basacağım. 3. Taktik. 2 yazdı. Şuraları da göstereyim. Aa, yok çıkmıyormuş. Ben yanlış gördüm. Devam edelim. Şunu açalım. Açtık bakalım. Bir şey çıkacak galiba. Evet, bir şey çıkıyor. Ne çıktı? Ne, Rico, tamam. Normal. Bunlar yani güzel, tamam. Ama bir şeyler çıkabilir daha. Evet. Yine bir şey çıkmadı. Bir saniye. Evet, devam ediyoruz. Açalım bakalım. Yine bir şey çıkmadı. Allah Allah. Niye bir şey çıkmıyor ya? Şunu açalım. Bekleyelim biraz. Biraz bekleyelim. Şans, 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 şans. Arkadaşlar onlara şans yazın diyeceğim. Neyse. Yazmıyor kimse. Burayı açalım. Umarım güzel bir şey çıkar. Mega kutu. Mega kutu diyorum, pardon. Mega kutu. Evet, devam edelim. Şimdi büyük kutu. 1 2 3 4 5. Ay 28 kesin bir şey çıkacak. Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi parlıyor bakın. Açıyorum. Daryl tamam. Bunlar da normal. Hep normal ya. Biraz güzel bir şeyler gelsin. Sana netlesin. Dur. Ah çok güzel bu açı. Mesela ne gelsin? Şu neydi onlar ya? Bir saniye bakayım. Bu arada yeni karakter geldi. Bu arada ilk başta 7 karakterimiz vardı. Bakalım sonunda ne kadar karakter olacak. Destansı ya da gizemli gelsin. Ya da efsane ya da kromatik. Devam edelim. Evet. Devam ediyoruz. 3 büyük kutu kalmış. 4, 5, 6. Şaka yaptım. 3 dedim 6 tane çıktı. Yarısı kadar. Şimdi şöyle basılı tutmayı deneyelim. Kamera yapma. Tamam. Devam ediyoruz. Oynatma. Şöyle dur. Hah. Allah, taktik yapacaktım da unuttum. Yapmadım. Şöyle basılı tutuyorum. Basılı tuttum. Çektim. Basılı tuttum. Çekmedim. Bastım. 3. Çıkmadı. Şimdi hızlı hızlı açacağım. Yine bir şey çıkmadı. Allah Allah. Şanssız. Ama diğer videoda hiç karakter çıkmamıştı. Ona bakılırsa. Bu arada o hesapta şey var. Meg var. O yüzden çıkmadı yani galiba. Yine olmadı. Yeter artık. Ne? Hop. Bu sefer 10'a kadar sayacağım. Hareket etme. 1 2 3. Sıkıcı olmasın ya. 5 olsun. 4 5 52. Kalan 3. Hiçbir şey çıkmıyor. Bu ne ya? Yine şanssız bir açılım. Devam ediyoruz. Bakalım. Açtım. Direkt açtım. Yine bir şey çıkmıyor. Oho! 4 mega kutu kaldı bu arada galiba. Evet. İlkini açıyoruz. Dur. Şanssızlık işte. Yapacak bir şey yok. İkinci mega kutuyu bekleyelim bakalım. Şu kadar. 1 2 3. Şu dokuna bastım. Yine 5. Evet, yine şanssız bir hesap. Biliyorum. Şöyle yine şöyle taktikler uygulayalım. Feng'e basalım. Çıkalım. Feng'e basalım. Çıkalım. Feng'e, Feng, Feng, Feng. Bunlar iyi taktik. Bir saniye arkadaşlar. Devam ediyoruz. Açıyorum. 5 yani bu videoda da bir şey çıkmayacak gibi. Yine 5.
Şanssız kutu açılımı son. Son kutumuz. Son kutu artık. Umarım 8 falan yazar. Direkt açtım artık bunu da. Yine 5. Evet. Çıkan karakterlere bakıyoruz. El Primo, Rico, Daryl. Yani bence büyük haksızlık var. Yani herkese bir sürü karakter çıkıyor. Bana anca 3 tane karakter çıktı. Oranlara bakalım. Oranlara bakalım arkadaşlar. Oranlar da biraz yüksek olsa diye düşündüm. O da az. Yani böyle. Bu arada videosunun başında 87 altın mı ne vardı? Şimdi 2118. Tamam. Böyle arkadaşlar. Böyle karakterler var. Herhalde şunları da yükseltme yapalım. Hepsini. Bari yani yapacak bir şey yok başka. Şöyle şunu da. Şunu da. Şunu da tamam. Şunu da, şunu da, şunu da tamam. Devam edelim. Şunu da tamam. Biraz bu sıkıcı oldu ama neyse. Önceki videoda hiçbir şey çıkmadı. Yani şans yok. Bugünün videosu da bu olsun. Saat zaten şu an ister inanın ister inanmayın. Gece yarısının 46 geçiyor şu an. Gece yarısı bu arada şu an. Şu bulla siz büyük ihtimal sabah izlersiniz akşam. Gece izlemezsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geçelim artık. Yani bu video bu kadardı. Böyle karakter, sadece 3 karakter çıktı. Şunlar vardı zaten. Böyle. Bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Kendinize şuradan bir şey alalım. Dur, güzel bir karakter alalım. El Primo alalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.